Merhabalar, İstanbul Barosu'ndan Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel ben. Bugünkü YouTube bilgilendirme videomda siz değerli dostlarıma infaz erteletme hakkında bilgi vermek istiyorum. İnfaz erteletme e, ceza infaz kanunumuza göre belli başlı bazı sebeplerin oluşması durumunda verilebilir. Örneğin akıl hastalığı, diğer hastalıklar, ağır hastalıklar, engellilik durumu, hamilelik durumu gibi durumların oluşması durumunda ve bazı kişisel sebeplerden dolayı infaz erteletme istenebilir. E, infaz erteletmeyi e, ceza erteletme ile karıştırmamak gerekiyor. İnfaz erteletme talebinizi size hangi adliye ceza verdiyse o adliyenin infaz savcılığına müracaat ederek bir dilekçeyle başvuru yaparak infaz erteletme talebinde bulunabilirsiniz. İnfaz erteletme talebinizi avukatınız, vasiniz, kendiniz e, talep edebilirsiniz. Ceza erteletme kurumu bildiğiniz gibi mahkeme devam ederken ceza mahkemesinde cezanın ertelenmesini isteyebilirsiniz. Her iki durumda da e, dilekçeyle başvuru yapabilirsiniz. Fakat ceza erteletme durumu hakimin takdirine bağlı olan bir şeydir. Yani ceza mahkemesi hakimi takdir hakkını kullanarak cezanızın ertelenmesine karar verebilir. Ama infaz erteletmede az önce saymış olduğum sebeplerin oluşması durumunda mahkeme bunu değerlendirir, ilgili kurumlara sizi sevk eder ve gerçekten infaz ertelenmesini gerektiren bir durumun oluşması oluşması durumunda sizin dilekçenizi kabul edebilir. İnfaz erteletme kurumundaki e, infaz erteletmenin ceza infaz kur, e, kanunumuza getirilmesindeki ana amaç hükümlünün sosyal ekonomik hayatını belli bir süre düzene sokabilmesi için çıkartılmış bir e, kurumdur. Ceza erteleme ile ceza infaz ertelemeyi e, kesinlikle karıştırmamamız gerekiyor. E, şimdi akıl hastalığı nedeniyle ceza infazının ertelenebileceğini söyledik. Yani ceza infazının ertelenebilmesi için belli başlı bazı sebeplerin oluşmuş olması gerekiyor. Örneğin akıl hastalığı varsa akıl hastası olan bir kişi adına avukatı, vasisi infaz erteletme talebinde bulunur ve kişinin gerçekten akıl hastası olduğu Adli Tıp Kurumu tam teşekküllü devlet hastanelerinden verilmiş heyet raporuyla tespit edilirse akıl hastası olan kişi koruma ve tedavi altına alınır. Koruma ve tedavi altına alındığı süre içerisindeki geçen süreler cezasının infaz edilmiş sayılacağı anlamına gelir. Yani diyelim ki akıl hastası olan bir kişi Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi. Orada tedavi ve koruma altına alındı. iki sene, belki de üç sene. O süre cezasından infaz edilmiş sayılacaktır.
Diğer hastalıklar sebebiyle de e, infaz erteletme istenebilir. E, akıl ağır bir hastalığınız varsa, ağır hastalığınız veya engellilik durumunuz varsa infaz erteletme istenebilir. Gebelik veya doğum nedeniyle de infaz erteletme istenebilir. Kişisel nedenlerle istenilebilir. Ee, örneğin e, diğer hastalıklar nedeniyle infaz erteletme istenilebilir dedik. E, maruz kalmış olduğunuz hastalığınız hayatınız için kesin bir tehlike oluşturuyorsa bu durumda e, Adli Tıp Kurumu veya tam teşekküllü devlet hastaneleri sizin bu hastalığınızın gerçekten e, sağlığınız açısından e, çok büyük bir risk, çok büyük bir tehlike oluşturduğuna dair e, rapor verirse, böyle bir durumunuz varsa siz, vasiniz veya avukatınız infaz savcılığına, hangi adliye size ceza verdiyse o adliyenin infaz savcılığına infaz erteletme talepli bir dilekçeyle başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Ağır bir hastalığınız varsa veya engellilik durumunuz varsa yine infaz erteletme talebinde bulunabilirsiniz. Gebelik ve az önce dedik ki gebelik ve doğum nedeniyle infaz erteletme talep edilebilir. Hamilesiniz, e, infaz erteletme talebinde bulunabilirsiniz. Böyle bir dilekçeyle bağlı olduğunuz, size ceza veren mahkemenin e, infaz savcılığına başvuru yapabilirsiniz. Doğum yaptınız ve doğumunuzun üzerinden altı ay geçmedi. Yani e, altı aylık bir dönem geçti diyelim. Bu dönem içerisinde de infaz erteletme talebinde bulunabilirsiniz. Doğumu diyelim ki yaptınız, bugün doğum yaptınız. altı aylık süreyi geçirmemek kaydıyla infaz erteletme talebinde bulunabilirsiniz. Hamile bayanlar da dedik ki az önce infaz erteletme talebinde bulunabilirler. Ancak hamile bayanlarla ilgili şöyle istisnai bir durum var. Hamileyi, hamileliğiniz eğer cezaevinde iken böyle bir hamilelik durumu gerçekleştiyse e, kesinlikle infaz erteletme durumu, e, infaz erteletme talebinde bulunamazsınız. Az önce ne dedik? Kişisel nedenlerle de infaz erteletme talebinde bulunabilirsiniz. Birinci derecede bir yakınınız vefat etmiş olabilir. Örneğin e, ticari faaliyetlerinizin e, durma noktasına gelmesi, sekteye uğraması, sizin cezaevine girmeniz nedeniyle e, ticari faaliyetlerinizin tamamen batması gibi bir risk söz konusuysa infaz erteletme talebinde bulunabilirsiniz. E, infaz kanunumuza göre kasıtlı suçlarda üç yıl altındaki, e, taksirli suçlarda ise beş yıl altındaki suçların infazı ertelettirilebilir. Kasıtlı suçlar nedir? Dolandırıcılık, bilişim suçları, şantaj suçu, hırsızlık suçu, mala zarar verme suçu, güveni kötüye kullanma suçu, kasten adam yaralama suçu, tehdit suçu, özel belgede sahtecilik suçu, resmi evrakta sahtecilik suçu. Yani bu bahsetmiş olduğum suçlardan herhangi birinden dolayı hükümlüyseniz e, üç yıl altında kaldıysa cezanız infaz erteletme talep edebilirsiniz. Taksirli suçlarda ise beş yıl altı kaldıysa cezanız yine infaz erteletme talep edebilirsiniz. Örneğin taksirle adam öldürdüyseniz, taksirle adam yaraladıysanız ve e, infazınızın bitmesine beş yıl kaldıysa, en fazla beş yıl kaldıysa, beş yıl altı durum söz konusuysa e, sürenizde cezanızın bitmesine infaz erteletme talep edebilirsiniz. Hükümlü peki kaç defa infaz erteletme talep edebilir? Bu soru avukat olarak bize çok fazla gelmekte. Hükümlü sadece iki kez infaz erteletme talebinde bulunabilir, iki kez infaz erteletme başvurusu yapabilir. İlk başvuruda peki ne kadarlık bir süre için bize infazımızın, bizim infazımız ertelenebilir? Bir yıllık bir süre içerisinde infazınız ertelenir. Yani siz başvurunuzu yaptınız, infaz erteletme talebinde bulundunuz, bağlı olduğunuz infaz savcılığına. İnfaz savcılığı size en fazla bir yıllık bir süre verecektir. E, peki e, talebimizi biz kabul ettirdik infaz savcılığına. Erteleme süremiz bitti. İnfaz er, infazımızı ertelettik. Tamam, güzel, her şey güzel. O süre bittikten sonra peki durum ne olacak? O süre bittikten sonra ikinci kez infaz erteletme başvurusuyla yine aynı bağlı bulunduğumuz infaz savcılığına başvurumuzu gerçekleştirebiliriz. Yani toplamda iki yıllık bir süre için infaz erteletme başvurusu demek ki yapabiliyormuşuz. Birden fazla cezaya mahkum olan hükümlülerimiz için durum ne olacak? Bu durumda varsa bu durumda cezalarının hepsi içtima edilecek, yani toplanacak. Diyelim ki uyuşturucu madde kullanmaktan bir yıl sekiz ay aldınız. Resmi evrakta sahtecilik suçundan da diyelim ki iki yıl bir ay aldınız. Ne oldu? Topladık. iki yıl, bir yıl, üç yıl yaptı. bir ay ve sekiz ay toplamı ne yaptı? üç yıl dokuz ay içtiması yapılmış cezası vardır bu hükümlünün. Peki bu hükümlü infaz erteletme talebinde bulunabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü e, uyuşturucu madde kullanma suçu ve sahtecilik suçu e, kasıtlı suçtur. Kasıtlı suçlarda ancak ve ancak üç yıl altı e, ceza kalmış ise az önce belirttiğim gibi ancak bu takdirde infaz erteletme talebinde bulunabiliyorduk. Bu hükümlü demek ki infaz erteletme talebinde bulunamayacak. Neden bulunamayacak? üç yılı aştığımız için infaz erteletme talebinde bulunamayacağız. Cezaevindeki bir hükümlü peki infaza ara verilmesini talep edebilir mi? Evet, isteyebilir, ara verilmesini talep edebilir. Ancak bunun belli başlı koşulları vardır. Yasamızda madde madde sayılmıştır.
Bunun için yüksek öğretimi bitirmesi gerekiyorsa infaza ara verilmesini talep edebilir dilekçeyle. Annesi, babası, eşi, çocukları ölüm e, öldüyse infaz erteletme talebinde bulunabilir. İnfaza ara verilmesini talep edebilir daha doğrusu. Sürekli bir hastalığı varsa, e, malüllük varsa ticari faaliyetlerini yürütebilmek amacıyla infaza ara verilmesini talep edebilir. Hükümlünün hastalığının sürekli tedavi e, altında olmasını gerektiren bir hastalığı varsa, sürekli tedavi olmasını gerektiren bir hastalığı varsa infaza ara verilmesini talep edebilir. E, hükümlü hakkında peki cezanın infazına ne kadarlık bir süre için ara verilebilir? Maksimum en fazla altı aylık süre içerisinde infazına ara verilebilir. Peki infaz erteletme için, infaza ara verilmesi için bizim bir teminat yatırmamız gerekiyor mu? Şu anki mevzuata göre beş bin T L e, vergi dairesine yatırılması durumunda infaz erteletme e, mümkün olabilecektir. Bugünkü bilgilendirme videomda sizlere infaz erteletme ve infaza ara verme konusunda bilgi vermeye çalıştım. Bir sonraki YouTube videomda sizlerle buluşmak dileğiyle İstanbul Barosu'ndan Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel ben.